Bir gün boyunca her şey beyaz oyununu oynayacağız. Ve şu an bana bir gül verdiler. <laughs> Buna sevindim aslında. Ay, çok teşekkür ederim. Ne? Ben niye bir kızla evleneyim ki? Sesim niye böyle lan benim? Arkadaşlar niye hiç kimse izlemiyor? Daha başlayanın bir dakika bile olmamış. Sesim bile izlemesini beklemeyen ben. <laughs> Şu an başladı. Farkında mısınız? Arkadaşlar ben o kadar short yaptım yani buluşma var diye ama hiç kimse gelmedi. Sadece 4 kişi, 3 kişi geldi. Evet. Bir kişi izliyor. Hadi içeri geçek. Bu arada arkadaşlar sesim az gelebilir. Sanırım tabletimde bir sıkıntı var. Bilmiyorum. Tamam. O dark. Çoğalsak. <laughs> Ben televizyon izleyeceğim. Hadi iki kişi olalım. Bir kişi daha eklensin. Oha oha dur. Bu arada izleyen kişi Roblox oynuyorsa bana istek atabilir. İsmim Sibel 118 ismim. Ben acıktım ya. Ben bir elma yiyeceğim. Karnım doyuyor. Gece oldu bu arada. Ve bu odalar bize yeter mi ya? Bu ev az oda gibi. Aa, iki kişi olduk. Yeah.
Ama kasmaya başladı. Ya. Ya. Hı. Bir dakika. Ben niye basamıyorum? Heh. Aa, 3 kişi olmuş. <laughs> Dur. 3 kişiyiz ya. Hadi bir de 4 alalım. Bir dakika ya, basamıyorum. Ya basamıyorum. Kastı herhalde. Yok, kasmadı. Roblox'a niye hareket ediyor o zaman? Bir dakika. Birisi geldi. Ya müzik mi açık? Arkadaşlar size müzik geliyor mu? Hayır ya. Telif hakkı yemek istemiyorum. Ya dondu. Basamıyorum. Of. Her neyse. Kaç kişi izlediğini şu an göremiyorum arkadaşlar. Hadi gidelim. Gelin. Beyaz yapayım. Bugün tamamen beyaz günümüz. Ya. Gelin. Ya basamıyorum ki. Niye bu kadar yavaş? Hızını yükseltelim. Keşke 200 yapabilsem. Maalesef bende şu hız şeyi yok. Çünkü Robux'um bitti arkadaşlar. Ben Robux satın aldım aslında. Hatta 400 Robux satın aldım. Ama karaktere ve premium'a harcadığım için bitti arkadaşlar. Aa, Amine diye bir arkadaşım geldi. Bu gerçekte de tanışıyoruz biz. Bu arada. Beşiktaşlı birisi geldi.
Ve şu an Amine arkadaşım şu an benim canlı olduğumda bilmiyor herhalde. Şimdi selam vereceğim. Uzun zamandır ben arkadaşlar canlı açmıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yarın da buluşma var saat 17.30'da aynı. Ve o an aile RP yapmayı düşünüyorum. Umarım o an daha çok kişi olur. Yani inşallah. Neredesiniz? Buradayız. Aman gelin ya. Arkadaşım nerede benim? Benim arkadaşım yok. Kayıp. Ya basmak istiyorum artık. Kaç kişiyiz ya? Bilmiyorum. Basamıyorum çünkü. Kastı. Hayır ya. Ama ben nasıl sonra kapatacağım canlıyı? Kastı. Ya benim bir an önce buna basmam gerekiyor. Basıyorum olmuyor. Ben süreceğim. Çık. Sen sür al. Ben süreceğim. Hadi kafeye gidelim. Kafe. Gelin bakayım kafeye gidelim. Ya otur. Kafe. Arabamızda yabancı birisi yok arkadaşlar. O benim arkadaşım Amine. Ben 5. sınıfım. O 8. sınıf. Ama tanışıyoruz çünkü aynı okula gidiyoruz. Hadi gelin lan. Zengo'yuz biz, Zengo. Bu arada arkadaşlar tipime bakmayın. Tipim çok kötü. Böyle bir beyaz kombin yapmaya çalıştım ama olmadı. <laughs> Yeter artık, basmak istiyorum. Ya ben nasıl basacağım? Şeye gitmem mi gerekiyor illa? Bir dakika ya. Ben en iyisi şuradan şuraya gideyim. Sonra hayır, reklam yapmak istemiyorum arkadaşlar.
Ya basamıyorum. Yakında mı? Aa, benim şarjım bitti ya şimdi. Şu an iki beğeni bir kişi izliyor arkadaşlar. Şu an görebildim. Kendime de beğeni attım. Ha, sonunda basabildim. Şimdi oynayabilirim. Düzgün bir şekilde. Ay ne olur çıkma ya. Neden çıktın ya? Azıcık katılayım. Ama gene sanırım gene basamıyorum. Ay. Ama iki kişiye ne oldu ya? Birisi şarjı gitti. Şarjı bitti gitti. Tamam da diğer kişi niye çıktı? Neyse arkadaşlar, herkes bana katılabilir. Sizi bekliyorum. Ya ben ikide bir neden çıkıyorum? Arkadaşlar kasıyor, kusura bakmayın ama ikide bir çıkmak zorunda kalıyorum. Bakın bu da Arne arkadaşlar. Gene basamıyorum. Ay. Ne yapalım? Yüzek. Okey. Benim için uygun. Hadi onun evine gidelim. Bir dakika, ben Miami giyeyim. Cengiz geldi. Bir beyaz, düzgün bir şey yani mayo yok mu? Neyse arkadaşlar ben buradaki mayolardan da giysem bir şey olmaz değil mi? Şunu giyeyim mesela. Bir şey olmaz herhalde.
Hayır gitmedi, buradayım. Hayır. No 30'a gelin. Aa, şimdi mi herkes bana katılıyor? Ama çoktan saati geçti. Hatta 23 dakika oldu. Ya bekleyek bir de diyor. Hayır. No 30'a gelin. Öf. 23 dakika geç kaldın. Şu an canlıdayım. Ve başladı. Hadi. Yüzek. Ne oluyor lan? Ya o da benim arkadaşım da. Bir şey olmuyor yani. Ya. Oğlum ben niye gözlüklü giriyorum lan? Kulaklığımı da çıkarayım. Bozulur. Ne yapacağız? Yüzüyoruz. Gel sen de yüz. İyiymiş. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Şu esekti mi ne? O nerede? Yani normal Roblox'ta ismi. Bir dakika bakayım çıkmış mı? Aa çıkmış. Ya. Neden hiç kimse gelmiyor? Bu ilk buluşmamdı. Bir dakika ya. Kaç kişi izliyor? Ya hiç kimse. Aa bir kişi izliyormuş. 3 beğeni. Bu açık kalsın, ben oynayayım. Çünkü ben arkadaşlar basamıyorum. O yüzden Roblox'tan çıkıp geri YouTube'a gitmek zorunda kalıyorum. Bakmak için. Bir sorun oluştu herhalde. Canlı yayının konusu ne?
Hihi. Biz o yüzden beyazız. Normalde ben bu karakterde asla olmam arkadaşlar. Bir saniye. Oha! Lan! Bambaşka birisine dönüştü az önce. Gördünüz mü? <laughs> Oha! Çok iyi trollenir bunlar. Bu karakterli insanları. Çok iyi troller. Ama trollüyor mu bilmiyorum. <laughs> Oha! Neyse iyiymiş karakter. Ben gene bakayım. Merakımdan ikide bir bakıyorum arkadaşlar. Normalde bana bakmayın. Siz. Ha, bir kişi mi izliyor? Emin misiniz? Tamamdır. Bir kişi izliyormuş. İşte sadece beyaz. Donun siyah mı? Aman boş ver. Bir şey olmaz diyor. Bak kendisi bile diyor. Hem ne alaka şimdi? Konulara geçmeyelim. Mi. Kola benim aşkımdır. Biliyorum çocuklara çok zararlı ama çok seviyorum. O kadar da. Hadi hadi. Ben sıkıldım. Ben yüzmeyeceğim. Ben sıkıldım. Ben sıkıldım. Ben yüzmeyeceğim. Ben mayomu değiştireyim. Ve şey. Hadi şu elbiseyi giyelim. <laughs> Ne alayım bakayım. Zort. Ne? Ne diyorsun lan?
Ay, bugün de çok güzel bir gündü. Arkadaşlar sanırım şu an canlıyı kapatacağım. Çünkü konu kalmadı resmen. <laughs> Canlıyı kapatıyorum. Canlıyı kapatıyorum. Hadi bir bembeyaz olarak size görüşürüz şey yapalım. Sonunda mı? Bıktın mı? Ben bıkmadım ama konu kalmadı arkadaşlar. O yüzden kapatıyorum. Normalde kapatmam tabii ki de devam ederim. Hatta bir saate kadar sürer. Ama konu kalmadı arkadaşlar. O yüzden kapatıyorum. Normalde ben kapatmam. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu aralar nedense artık videolarım izlenmemeye başladı. Lütfen izleyin. Ve para kazanmama yani yardımcı oluyorsunuz bana. Zaten yardımcı oluyordunuz. Bu arada teşekkür ederim. Dur. Ne oldu? Oha. Ay çok güzel olmuşsun ya. Kanalın ismini biliyor musun? Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Çok güzel ya. Ay. Benimki adam kalite kokuyor. Tamam arkadaşlar kapatıyoruz. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepiniz kendinize cici bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dakika kapatayım.